Abi biz ne yaşıyoruz ya?
Bu gece bana gelmen gerekli.
Mücahit, gir içeri oğlum.
Babaların duası kabul olur. Benim de kızım var on altı yaşında. Yakışıyor mu sen söyle.
Abi benim konuştuğum biri var şu an.
Teşekkürler abi.
Çocuk diyor ki şu an ilişkiyi bitirelim diyor. Bir sana bir videoyu durdur.
Ben bu kızla nereden buluştum bilmiyorum ya. Tamam. Şimdi
Ay kanka insanlar bakıyor.
<laughs> engel derinle bizim burada Antalya'da en işlek caddede, aslında biraz şu an işlek değil. Kostüm giyiyoruz. Waffle'cıya gideceğiz. Tatlı yiyeceğiz. Ben niye böyle bir şey yapıyorum? Derinle dışarıya çıktık ve gerçekten spontane bir video gerçekleşiyor şu anda. Bakalım nasıl geçecek. Videonun açılışını yaptım ama burayı da beklemek istedim böyle. Çok değişik ya.
Diyor.
Küfür etmezsen daha güzel. Kanka ayakkabıları.
Şaka yaptım. Küçük çocuklar, sizlerin izlediğinizi biliyorum.
Dur bekle, ben sana göstereceğim. Ne?
Girdim.
Hayır girmiyor, öyle değil.
Dur bekle.
Bu arada oturamayız biz bunlarla.
Yeriz. Bir şey diyeceğim. İddiasına var mısın?
Ya otururuz da havası gidebilir.
Bekle.
Niye böyle bir şey giydim bilmiyorum. Ben normalde bunu burada giymem. Acayip utanmaya başladım. Kız da utanma arlanmamış.
Olur.
Valla video çekiyorduk da şöyle yan bir şekilde
Ha tamam olur.
Olsun.
olursa süper olur.
Taklatsana. Bebeğim. İyi akşamlar, teşekkürler.
İyi akşamlar, çok tatlısınız.
Teşekkürler abi. Beni tanıdın mı bu arada abi ya?
Tamam tamam.
<laughs> Sağ olasın.
Ne alaka?
<laughs> Teşekkürler, görüşürüz. <laughs> Tanıyormuş. Dur oğlum, koşma kadar hızlı.
Kesin beni aldatıyorsundur demiyor.
<laughs> Oğlum adam sevgili sandı bu arada.
Bizi mi?
Evet. Sana bir şey diyeyim, ben bunu en son bir yıl önce falan giydim.
Altıma işeyeceğim şimdi.
<laughs> Ben de gülüyorum. Çok komik, insanlar bize bakıyor böyle.
İnsanlar bize saldırmazlar artık.
Kanka waffle bize waffle verecek mi böyle? Abi kolay gelsin, biz waffle yemeye geldik de.
Ne?
Ha ye.
Tamam.
Teşekkürler.
Waffle yemeye geldik.
Bunlar ne yiyecek?
Ya.
Kaçırmasınlar.
Bunlar ne yiyecek? Bunlar bir eti burada onu bilmiyor.
Abi bu bu yer ya.
Kayseri mi gidiyorsunuz?
<laughs> Abi selamünaleyküm.
Kahve yazmış.
Aleykümselam. <laughs> Tamam kanka, bunu da yiyebilecek mi?
Otur karşıma. Evet.
Tamam.
Biz bir tane alalım, doymazsak bir tane daha alalım mı?
Öyle yapalım büyük ihtimalle, evet.
Yok biz dört kişiyiz de.
<laughs>
Arkadaşlar hanım çok kusura bakmayın.
Yalnız böyle çok zor.
Ya sen şunu sola ya sağa yatır bence bak.
Ben bunu ortaya bırakayım.
Abi bizi tanıdı şimdi oğluyla.
Dinozor hastasıyız bu arada. Gerçekten mi? O zaman ben de çekinsin, sen de değil.
Aa. <laughs> Sen kanka kalk. <laughs> Kanka bak etrafı devirme.
Pardon. Allah kahretsin. Hasan ne yapıyorsun ya?
<laughs> Sen döktün.
Hasan.
Dinozor, sakar dinozor.
Abi sen elleme, ben toplayacağım onları.
Tamam tamam önemli değil.
Vallahi.
Babaların duası kabul olur. Benim de kızım var on altı yaşında. Yakışıyor güzel söyleyeyim.
Abi benim konuştuğum biri var şu an, deme öyle.
<laughs> Teşekkürler abi.
Bence bu abi.
Çocuk diyor ki şu an ilişkiyi bitirelim diyor. Bir sana bir video durdursana.
<laughs> Oturması da bir ayrı dert değil mi? Oğluşum. <laughs> Konuşamadım.
Yanlışlıkla oto tamirciye sipariş kağıdı vermişim. Waffle sipariş ettim. Waffle.
Derin daha düzgün telaffuz etti.
Bir şey içer misiniz?
Abi ben su alayım ya.
Tamam. Sen içer misin?
Galiba.
Galiba.
Her yoluyla galiba.
La havle. Turşalım.
Abi çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ olasın. <laughs> Kostümlere batırmadan yiyelim.
Neydi lan? Ha, waffle waffle. Kostümlere bulaştırmayalım kanka.
Afiyet olsun. Hadi kanka şöyle.
Hadi bay bay. Eyvallah kanka.
Rica ederim, ne demek.
Çok güzel yedim. Oğlum insanlar çok samimi, çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. Baya güler yüzlüler. Biz daha demin yanlışlıkla teknisyen abileri sandık, çalışan falan sandık.
Ben aynen ben ona verdim siparişi. Burada çalışmıyormuş bile.
Hayır ya, yok ben.
Niye yüzde on indirim yaptınız ki? <laughs> Ya da şey, fotoğrafçı.
İşte başkası çekmesi gerekiyor diye ona dedim ya zaten.
Tamam aynı şey. Aynı şey.
Arkadaki teyzeler de bakıyor bu ne diye. Ayaklarım çok kirlendi bu arada ya. yüz lira indirim yaptı bir de.
yüzde on ne kadar oluyor?
Ha yüzde on yaptı. Ne kadardı hesap?
üç yüz otuz iki yüz doksan yedi ödedik. Çok da bir şey fark etmedi yani.
Tamam yüzde on indirim varmış.
Bir tane adam sadece kostüm giyindiğimiz için bizim yakıştığımızı söyledi Hasan'la.
<laughs> Aa evet, kalite bozuyor biraz ama. Oo işte ya kameraman delisin sen ya. Sen bunları...
yüzde on komisyon alırım. <laughs> Kostümler benim ama. Koş koş koş.
Dur dur çarpılacağım salak.
Eziliyor da.
Merhaba. Kızlar iş atıyor ya. Ben tekken niye iş atmıyorsunuz bana?
Bir şey... Mücahit. Gir içeri oğlum. Aferin.
Polis çevirse ne diyeceğiz? Oğlum o kadar yüksek gülmesene. İnsanların anlık böyle kulakları patlayacak. Tamam gül.
<laughs> Tamam gel.
Tüm suçlarından ben videoya bu kısımları koyacağım. <laughs> Videonun sesini kısın.
<laughs> Önceden uyarı şeyi koy da bari.
Bu arada ceza yeriz böyle ya.
Ya yemeyiz, ben öderim. Vallahi bir şey diyeyim, ceza yersek ben ödeyeceğim, söz.
Valla.
Tamam gerçekten.
Tamam.
Niye yiyelim oğlum ya? Öyle çekersen ama yeriz yani.
<laughs> Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın.
Ee, bir şey diyeceğim. Çocuk diyor ki şu an ilişkiyi bitirelim diyor. Bir sana bir videoyu durdursana.
Ne ilişkin mi bitiyor? <laughs> Asıl videoyu hype'layacak şey bu.
Alo.
Burada konuş.
Sen şu an e, yani ne yapmaya çalışıyorsun tam olarak? Ben ona göre tepki vereceğim çünkü.
Derin sevgilisinden <laughs> bir eğlenecektik. Dışarı çıkıyoruz, geziyoruz.
Şunu böyle boynuma takıp takabiliyorum.
Onu elinde tutsan daha güzel olur. Teşekkürler, sağ olun. Yüküm dünyaya yakın, elfida. Hep aklımda kalacaksın. Lan gene ne yapıyorsun oğlum? Efendim? Benim lan benim. Kendine bak, görüşürüz. Bay bay. Ha, polis abi buna ceza yazın. <laughs> Yanlıyor burada. Oğlum gerçek köpek geldi sandım. Yapma yapma, uyanlar var burada. Aleykümselam abi, görüşürüz.
Kanka niye herkes tanıyor?
Bu sefer amcamdan tanıdılar.
Hayır, akraba falan yani.
<laughs> Günlerden birisi.
Bir şey diyeceğim. Biz sizi şakacıktan kovalayalım, siz de şakacıktan kaçın. Tamam.
Hadi koş derin.
Tamam.
<laughs> Kanka mekanlara bununla da oturmayız ya.
Oturur. Öyle bir otururuz ki, öyle bir otururuz ki, böyle oturuş göremezsin.
Olmaz bence. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba.
Merhaba, çok şirinsiniz.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Onu tanıyorsun sandım lan.
Görüşürüz. Onlar beni tanıyor işte böyle arada sırada. <laughs> Ben tanımıyorum ki. Güzel oluyor ama onlar tanıyınca da böyle.
Ay kanka dövecekler. Ben buraya oturmak istiyorum kanka.
Değişik bir atmış.
Sağ tarafa.
Kostümü çıkardıktan sonra gelelim ama bence.
Yok, ben kostüm
Kostümle değil.
Arkadaşlar merhaba, kaç kişi olacaksınız?
Dört.
Kostüm. Yukarıda eğlence var.
Yukarıda
Gideceksek.
Ha yukarıda.
eğlence var da onlarla yukarı adımlık yer yok yani bunlar e, şu an böyle olduğu için.
A Ay iç içe oluyor genelde.
Arkadaşlara yardımcı ol. Sen birer tane kokteyl çekmişlerdir. O yabancı değil bak. Tamam zaten fark ettim de.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Go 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 go.
Bu çok parlıyor.
Alt tarafı.
Sadece nefes almam gerekli. Oo, bu gece bana gelmen gerekli.
Wait. Wait, wait. Tamam. Oy çok iyisiniz ha. Backflip, e, backflip. Yeah, just watch him. Woo!
Abi biz ne yaşıyoruz ya? <laughs> Çok eğlenceli bir gün. Yabancı turistin bir kostümü giymek istedi, ona kostümü giydirdik. <laughs>
Söyledim ha.
Biz az önce ne yaşadık?
Vallahi ben de bilmiyorum.
<laughs> Bir anda klaba girdik Derin sayesinde.
Sonra evet kesin ya.
Eğlenmeye gelin, alkol içmeye değil. Meyve suyu içebilirsiniz. Kanka alkol...
Protein tozunuzu içebilirsiniz.
Alkol olmaz abi, alkole karşıyız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Belki burada keserim.
Hayır, denize gideceğiz şimdi.
Aa doğru lan, kesmek yok.
Onu başka bir bölüm yapalım ama istersen.
Tamam tamam. Dur dur daha kesmiyoruz, denize gidiyormuşuz. <laughs>
Do me like you fly, like you do me like you.
Oğlum çok ışık geldi. Neyse milyon
Saat sabah dört buçuk falan ve biz deli olduğumuz için denize girmeye geldik şimdi.
dediğimiz gibi ben videoyu bitiriyordum ama Derin dedi ki denize girelim, denize giriyorsun.
<laughs> Evet.
Aa su çok güzel bu arada.
Ve hiç yargılamadı yani. Ne? Harbi çok güzel yani. Şu anda hiçbir şey değişmiyor.
Bu arada harbi gece gördüm.
Sabah daha soğuktu bu arada. <laughs> Boyu yetmedi arkadaşlar, pardon.
Aynen sabah daha şey <laughs> yüzmeyi biliyorum bu arada. <laughs> Nasıl?
Ne bileyim.
Yok kanka.
<laughs> Tamam.
Direkt ben atıp geliyorum buna.
Oğlum çok güzel su ya. <laughs> O kız gitmiş sırıt bir tane de.
Ah! Oğlum üstüme atlayacağım sandım.
Selam arkadaşlar. Selam.
Selam, biz denizden çıktık.
Ekvator burası.
Şimdi güneş doğuyor, şöyle gösterelim.
Oha.
Güneş çıksın da kuruyalım diye bekliyoruz şu an.
<laughs> Beklersin daha.
Üşüdük. <laughs> Bir yarım saat kadar daha bekleyeceğiz herhalde. <laughs> Güneş lütfen erken doğ.
Bir şey...
Harbi komik olay ama.
Ben anlatabilir miyim?
Bir, tamam sen anlat.
Şimdi şöyle. Denize girdik çıktık. Ondan sonra bu akıllı dedi ki arabanın anahtarını bulamıyorum dedi. Tüm çantayı aradı. Tüm çantayı boşalttı. Sonra işte yürüdüğümüz yerlere baştan geldik baktık falan böyle.
Bir saattir anahtarı arıyoruz.
Bir saat olsa ki bir saat, ya gerçi evet bir saat falan neyse sonra gittik arabanın içindedir belki açık kalmıştır diye arabaya baktık. Neyse yok ama nasıl yani tutuşuyoruz biz yani. Ondan sonra geri geldik buraya bakmaya, abilere falan söyledik. Gözlük vardı bir tanesinde, işte dedik böyle böyle düşürdük biz. O da aldı bakmaya falan başlıyor. on beş dakikadır da bakıyoruz böyle kıyı şeridinde falan turladık yani sahilde. Sonra bir tane adam denizden çıkıyor. Ama nasıl poker face, hiçbir şekilde tepki göstermez mi bir insan? Ve şey yaptı, bize şahit oldu, kulak misafiri oldu olaylara.
Aynen sıfır.
Şöyle yaptı. Gel gel yaptı. Eğildi böyle taş verir gibi anahtarı verdi Hasan'a.
<laughs>
Tamam ben bir ne alaka falan oldum yani.
Ama <laughs>
<laughs> Abi gerçekten nasıl bir şeydir bu yani?
abi iyi ki çıktı. <laughs> Eve dönemeyecektik.
Hani,
Çok sıkıntı. Eve dönsek babama ne diyecektim? Benim o durumum var yani.
hani eve bence bu arada bu saatte yani.
Arabayı ödünç aldım. Eve bir, sek eve bir şekilde taksiye biner giderdik ama şu anahtarın yani bir de alakasız bir yerde çıktı direkt.
Abi gerçek bir şey diyeyim bence bu arada ben adamlara ben benim trust issues'um var arkadaşlar.
Yani oturmadığımız
Ben bu adamlara güvenmiyorum. Bu adamlar bence fırlattılar bunu e, şey yapıp bizi izliyorlardı böyle hani komedi olsun diye.
<laughs> ama çantanı nasıl alacaklar? Bugün şaka bir gün ya. Şaka.
Şaka gibi bir gün. Derinin konuştuğu çocuk bizi bastı.
Evet. <laughs> Uzaklaşmaya başladım.
<laughs>
Çok ürkütücü bir sahneydi çünkü korku filmi gibiydi abi.
Gidiyor uzaklara doğru, uf kadar.
Ama Hasan böyle gülüyor çocuğa. Böyle. Yanlış anahtar mı?
İmkan yok oğlum, ne alaka?
Peki.
Kanka bak şimdi bagajdan kapıyı açacağız.
Nasıl yapacağız abi?
Otomatik açılmıyor, kapıyı da açamadık. Yapacak bir şey yok. Kanka ama çevirmesini de açması lazım direkt. <laughs> Onu açmıyor.
Nasıl yapacaksın?
Ayarlayacağız.
Emin misin? Ya yapamazsan? Benim pijamam niye dışarıda ayrıca? Abi şaka gibi bu arada. Çok komik olay. Ağlamak istiyorum şu an.
Ya her olay hepsi şaka gibi abi bu.
Çok komik.
Niye açmıyor yani kapıyı? <laughs> Niye? Neden?
Ben şu an şok.
Kanka şunu takalım. Arabanın şimdi kapı açma şeyi çalışmıyor. Kilitleniyor ama açılmıyor. Babama diyeceğim, baba artık bagaj aç, bagajdan gir arabayı aç.
Şok bu arada.
Artık çok garip.
Cidden şok olay.
O şey çalışmıyor.
Abi bu videoları izliyorsan ben cidden hiçbir şey yapmadım bu arada yani.
Hep Derin yüzünden vallahi. Derin sayesinde kapanış videosunu çekmeyi unuttuk. Başımıza gelmeyen kalmadı bu kızla. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olup bir like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.